Söyle yarın telefonum bilezik gitmiş oradan hatırlıyorum.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kız kardeşim almış gelmiş buraya bir tane kavun.
Anladım. Emir gelmiş. Abla ben Emir.
Acaba bu kavun ne zaman yenecek çok merak edeyim.
Emir'im hoş geldin. Bizim grup geldi arkadaşlar ya.
Bu içi çürüyecek bunun.
Sefalar getirdi.
Bu çürüyünce mi yiyecek bunu ben bilmeyeyim.
Abla ben sen deyince ben kaç yaşındayım?
Buraya yatırmış koca kavunu. Ne yiyor ne yediriyor.
Onda bire başladım.
Böyle bir şey yok ya abi ya.
Afiyet olsun. Müdür çay yap demiş Kader.
Hayret bir şey ya. Arkadaş buraya da böyle fasulye koymuş.
Çayımız var arkadaşlar. İçiyoruz. Çay getirir misin kanka sen?
Tohum fasulye mi artık ne fasulyesi bilmem.
Tonton dede.
Bir bakayım şuralarda neleri var.
Abla yeme bugün de.
O şu anda canlı yayın yapıyor arkadaşlar.
Git sizden da gel.
Ben de buraları bir karıştırayım.
Abla turşu bidondan iki şişesi gönder Sibel.
Hazır o yokken buraya doğru melemen yapmış.
Sibel, şu an turşum gelmedi.
Bakın öyle bir bakın bakın bakın.
Köyde var. Teyze takıllı demiş İlhan.
Buraya doğru daha böyle melemenler, konserveler.
Teşekkür ederim İlhan'cığım. Sinem Koç hoş bulduk demiş. Sefalar geldiniz.
Maşallah burada erikler, onlar bunlar.
Evet Emir'im ben biliyorum normal.
Allah.
Selam teyze demiş.
Hiç de söylemiyor bak.
Merve'cim hoş geldin. Ülke teyze.
Bunları yaptım demiyor.
Yeni gelen arkadaşlar abone olalım.
Bakın burada da zeytin.
Beğeni yapalım. Destek verelim lütfen. Hadi bakalım.
Buralarda ne var? Güveç. Altta fındık.
Ülkem iyiyim. Teşekkürler demiş. Ülkeme ben yarın görürüm demiş.
Buralarda yağları.
Allah.
Ha.
Evet biliyorum Allah.
Hazır kendisi yokken bir çekem dedim buraları.
Yaşasın Allah. Herkes Sinem Koç iyiymiş iyiyim.
İyi etmişim ama değil mi arkadaşlar?
Abi dün az kalsın evimiz yandı.
Güzel olmuş.
Niye?
Burada patatesleri patatesleri var.
Eresler niye yanıyordu? Tamam.
Böyle.
Selam abla demiş.
Tontun dedeye.
Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Beğeni yapalım, abone olalım.
Aa, bakın bakın.
yirmi üç beğenimiz var.
Tontun dedeye değil ki bir de fındık yok diye.
Destek verelim.
Vay çakal. Şuraya bakın. Arkadaşlar. Bu kavun, bu kavun ne zaman yenecek çok merak edeyim.
Niye yoksun Ülkencim yarın? Yok sen gruba mesaj atıyorsun yokum diye.
Ne zaman yenecek?
Abla sen tanıyorum yaşındayım demiş Beyaz.
Şekeri mekeri. Arkadaşlar.
Bülent abla nasıl gidiyor?
Allah'a emanet olun.
Bülent'im iyi gidiyor. Sen nasılsın?
Gizli çekilen şey bu kadar olur.
Ceylin abla sana bir soru soracağım. Güzel soru soruyorsun.
Arkadaşlar kendisi canlı yayın yaptığı için ben sessiz konuşuyorum.
Sor tabii ki Ceylin. Güzel yorum yapalım, beğeni yapalım.
Hayırlı günler olsun size. Allah'a emanet olun.
Aile ortamı olarak kötü yorum yapacak hiç kimse istemiyorum.